Ölüm macerası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Malzemelere bak. Kime ne lazım? Ölüm macerası burası. Mezarlığına döndürdüm. Benim ismim Yaşar Türkmen. Türkmenistanlı. Nasıl oldu? Çatıya atlayacak var mı başka? Gelin lan götünüz yiyorsa. Bakın işaret fişeğini de sıktık. Nasıl olmuş? Kaydetmeyi unuttum ama. Aha.
Malzemeler bende.
Uçak nereye gidiyor ya? Tamam ulan ben sana geldim. Sen kime sıkıyorsun lan? Buradan kim geliyor görmüyor musun? Arkadaşlar az önce kime sıktık? Neyse. Neyse. Bu böyle oluyor bazen. Bu adam kim? Ya şu adama bak ya. Her şeyimi alacak şimdi 8x falan. AVM. Lan kimsin lan? Alo. Alo.